Evet, mevsimlerin oluşumu. Şimdi biliyorsunuz ki güneş ışınlarının yıl içerisinde geliş açıları değişiyor, değil mi? Yazın güneş daha böyle tepeden vururken kışın siz de bunu rahatlıkla günlük hayatınızda gözlemleyebiliyorsunuz. Tam tepemizde olmuyor hiçbir zaman, değil mi? Daha böyle güneşi eğik açılarla geldiğini aslında günlük hayatımızda da gözlemleyebiliyoruz. Zaten mevsimlerin oluşumundaki temel sebep de bu. Ve güneş ışınlarının geliş açısı değiştikçe bizim güneşten yararlanmamız da değişiyor. Hava sıcaklığı da değişiyor. İşte bu da zaten mevsimlerin oluşumundaki temel sebep. Güneş ışınlarının geliş açısının değişiklik göstermesi. Peki bu güneş ışınlarının geliş açısını değiştiren faktör ne? Etkileyen faktör ne? Yani mevsimlerin oluşumundaki temel sebep ne? Bunlardan en önemlisi dünyanın eksen eğikliği. Dünyanın eksen eğikliği, yani dönme ekseniyle güneş etrafındaki dolanma ekseniyle kendi düzlemi arasındaki o oluşan aradaki farka, o açıya biz eksen eğikliği adını veriyoruz. Dünya sanki böyle hafif sağa yatık gibi güneşin etrafında dolanır. Bu hafif sağa yatık gibi olması eksen eğikliği olarak tarif edilir ve bu eksen eğikliği güneş ışınlarının geliş açısını etkiler. Güneş ışınlarının geliş açısını etkilemesi güneş ışınlarından ne kadar yararlanacağımızı etkiliyor. Yani sıcaklığı etkiliyor. Birim yüzeye düşen enerjiyi etkiliyor. Buna bağlı olarak da sıcaklık değişince iklim şartları değişiyor ve mevsimler oluşuyor diyebiliriz. İkinci önemli etken ise dünyanın güneş etrafında dolanma hareketi yapmasıdır. Dünyanın sürekli güneş etrafında dolanması yine güneş ışınlarının geliş açısını değiştiriyor. Geliş açısını etkiliyor ve bu iki sebebi bir araya getirdiğimizde eksen eğikliği ve dünyanın güneş etrafında dolanmasını bir araya getirdiğimizde bu iki faktör mevsimlerin oluşumunu sağlıyor. Şimdi dünyanın güneş etrafındaki dolanma süresine baktığımız zaman 365 gün 6 saatlik bir zamandan bahsediyoruz. Yani dünyanın güneş etrafında dolanması bir yıl sürdüğüne göre dünyanın bu güneş etrafındaki dolanma hareketinin sonuçları da yıl içerisinde gözlemlenebilir sonuçlar olması lazım. Yıl içerisinde neler yaşarız? Şöyle günlük hayatımıza baktığımızda zaten biz feni her zaman günlük hayatımıza ilişkilendirmemiz gerektiğini söylüyoruz. Bilgiyi günlük hayatımıza uyarlamamız lazım. Şöyle yaşantımıza, günlük hayatımıza baktığımız zaman bir yıl içerisinde yaşadığımız olaylara baktığımız zaman öncelikle mevsimleri yaşıyoruz, değil mi? Bir yıl içerisinde mevsimleri yaşıyoruz. Demek ki dünyanın yıllık hareketinin sonuçlarından bir tanesi mevsimlerin oluşmasıdır. Başka ne yaşıyoruz?
Dersin başında söyledik. Yıl içerisinde sürekli güneşin konumunun değiştiğini görüyoruz. Yazın böyle daha öğlen saatlerinden bahsediyorum. Saat tam 12 sıraları güneşin daha böyle tepemizde, tam kafamızın üstünde olduğunu görüyoruz. Ama kışın öğlen saatlerinde saat 12'lerde güneşi hiçbir zaman tepemizde görmüyoruz. Daha eğik bir açıda olduğunu görebiliyoruz. Demek ki dünyanın yıllık hareketlerinden bir tanesi de yıl içerisinde güneş ışınlarının geliş açısının değişmesi. Yine yıl içerisinde yaşadığımız durumlardan bir tanesi sıcaklık. Yıl içerisinde sıcaklığın değiştiğini görüyoruz, gözlemliyoruz. Diğer bir yandan önemli bir özellik yıl içerisinde gölge boyunun değişmesi. Siz de bunu günlük hayatınızda çok rahatlıkla görebiliyorsunuz. Gölge boyumuz yıl içerisinde sürekli değişkenlik gösteriyor. Kış aylarında gölge boyumuz daha fazla iken yaz aylarında gölge boyunun daha kısa olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Demek ki yıllık hareketlerin sonuçlarından bir tanesi de yıl içerisinde gölge boyunun değişkenlik göstermesidir. İşte mevsimlerin oluşumundaki temel iki sebep, eksen eğikliği ve dünyanın güneş etrafında dolanması bu bazı sonuçlara neden oluyor. Eksen eğikliği az önce de söylemiştik. Dönme ekseni ile kendi düzlemi arasında kalan açıdan bahsetmiştik. Burada oluşan 23 derecelik açıya biz eksen eğikliği adını vermiştik. Ve bu eksen eğikliği güneş ışınlarının geliş açısının değişmesine bağlı olarak mevsimlerin oluşumunda etkilidir dedik. Ama eksen eğikliğinin önemli bir sonucu daha var. Farklı yarımkürelerde aynı anda farklı yarımkürelerde farklı mevsimlerin oluşmasını sağlar. Yani bu eksen eğikliği bir yarım küreye güneş ışınlarının eğik gelmesine sebep olurken aynı anda, aynı tarihte, aynı dönemde diğer yarım küreye güneş ışınlarının dik gelmesini sağlar ya da dike yakın gelmesini sağlar. Buna bağlı olarak bir yarım kürede kış şartları yaşanırken diğer yarım kürede yaz şartları yaşanır. Veya bir yarım kürede sonbahar yaşanırken diğer yarım kürede ilkbahar yaşanır. Yani bir eksen eğikliği bir yarım kürede güneş ışınlarının geliş açısını artırırken diğer yarım kürede güneş ışınlarının geliş açısını düşürdüğünü söyleyebiliriz. Yani bir tarafta sıcaklık fazlayken diğer yarım kürede sıcaklık düşük olacaktır. Yani özetle mevsimlerin oluşumu ve mevsim şartları dediğimizde bunları tamamen sadece iki şeye bağlayacağız. Biri eksen eğikliği, diğeri de güneş, dünyanın yıllık hareketi, yani güneş etrafında dolanması. Bütün bu yıl içerisinde yaşanan, bak burası çok önemli, yıl içerisinde yaşanan değişikliklerin iki sebebi vardır. Bunlardan biri eksen eğikliği, diğeri de dünyanın güneş etrafında dolanması. Yani biz yıl içerisinde oluşacak sonuçların tamamını bu iki şeye bağlamamız lazım. Bu iki sebebe dayandırmamız lazım. Aslında bu da bizim işimizi kolaylaştırıyor.
Yıllık sonuçların tamamını bu iki şeyle ilişkilendireceğiz. Bütün cevaplar bu iki özelliğe çıkacak. Bu da bizim işimizi kolaylaştırıyor aslında. Gelecek sorularda direkt biz bu iki maddeyi arayacağız. Şimdi dünyanın güneş etrafında dolandığını zaten biliyoruz. Dünyanın güneş etrafında dolanmasıyla bağlı olarak güneş ışınlarının geliş açısı değişir demiştik. Şimdi dünya güneş etrafında dolanırken bulunacağı dört ana konuma bakalım. Sizin de normal günlük hayatımızda kullandığımız dört ana yön. Sağ, sol, arka, ön ya da biz buna kuzey, güney, doğu, batı da diyoruz. Bu dört ana yönde dünyanın bulunması durumunda neler olacağına bakalım. 21 Aralık'la başlayalım. 21 Aralık tarihinde dünya güneşin sağ tarafında kalıyor. Dünyanın sağ tarafında kalması, bakın hafif de sağa yatık, siz de görüyorsunuz. Hafif sağa yatık olması kuzey yarımkürenin güneş ışınlarının eğik almasına sebep. Şöyle baktığımızda bakın ekvator çizgisini ben biraz uzattım. Bilerek uzattım. Ekvator çizgisini biraz uzattığımızda bakın güney yarımkürenin güneş tarafında kaldığını, kuzey yarımkürenin ise güneş görmeyen tarafta kaldığını görüyoruz. Buna bağlı olarak da kuzey yarımkürede kış yaşanırken güney yarımkürede de yaz yaşanır. Bu taktiği siz de kullanabilirsiniz. Ekvator çizgisini şöyle benim gibi uzattığınızda bakın güneş gören tarafa yaz, güneş görmeyen tarafa da kış diyebilirsiniz. Çünkü güneş görmeyen taraf, yani bu kuzey yarımküre burada şu an 21 Aralık tarihinde güneş ışınlarını eğik alıyor. Eğik almasına bağlı olarak da kış şartları yaşanıyor. Güney yarımküre ise şu an bakın güneş ışınlarını dik aldığı için 21 Aralık tarihinde ise güney yarımkürede yaz mevsimi yaşanır. 21 Mart tarihine geldiğimizde ise dünya dönmesiyle beraber bakın biraz daha bu artık 21 Mart tarihinde eksen eğikliğinin etkisi ortadan kalkıyor. Şimdi biz eksen eğikliğinin güneşin geliş açılarını değiştirdiğini söylemiştik. Şimdi 21 Mart tarihinde de ben eksen eğikliğinin özelliğinin ortadan kalktığını söylüyorum. O zaman burada eksen eğikliğinin özelliği ortadan kalktığına göre güneş ışınlarının geliş açısını değiştirme özelliğinin de ortadan kalkması lazım. Değil mi? İşte burada eksen eğikliğinin devre dışı kalması güneş ışınlarının geliş açısının değişmesini ortadan kaldıracağına göre 21 Mart tarihinde, yani tam 21 Mart tarihi için söylüyorum, kuzey ve güney yarımküreye güneş ışınlarının geliş açısı birbirine yakındır.
Sorularda eşit olarak alacağız. Kuzey ve güney yarımküreye güneş ışınlarının eşit açıyla düştüğünü söyleyebiliriz. Tabii burada dönencelerden bahsediyoruz. Kuzey ve yarımküre deyince aslında dönenceler üzerinden gidiyoruz ve iki dönenceye de eşit açılarla geldiğini söyleyebiliriz. Çünkü burada eksen eğikliği bir günlüğüne sadece 21 Mart günü ortadan kalkar. Eksen eğikliği ortadan kalkınca güneş ışınlarının geliş açısı birbirine eşit olur. Güneş ışınlarının geliş açısı birbirine eşit olunca sıcaklık birbirine eşit olur. Gölge boyu birbirine eşit olur. 21 Mart tarihi eşitlik günüdür. Biz buna ekinoks tarihi deriz. Ekinoks tarihi, eşitlik tarihi. Burada şartlar birbirine eşitlenir. Şimdi 21 Aralık'tan direkt 21 Mart'a geçtik. Biz şimdi anlatırken direkt 21 Aralık dedik, sonra hemen 21 Mart dedik. Peki arasında ne oluyor? Arasında ne oluyor? Şöyle bakalım beraber. 21 Aralık tarihinde Kuzey Yarımküre'ye ne dedik? Kış yaşanır dedik, değil mi? Kışın özelliklerini ne yapalım? Kışın güneş ışınları eğik gelir, sıcaklık düşüktür. Güneş ışınları eğik geldiği için gölge boyu fazladır. Kış olduğu için gündüzler kısa, geceler uzundur. Kuzey Yarımküre için sayıyoruz. Şimdi 21 Aralık'tan 21 Mart'a gidiyoruz. İlkbahar dönemine gidiyoruz. Bizim Kuzey Yarımküre için ilkbahar ayına gidiyoruz. İlkbahar ayına gittiğine göre şartların biraz daha düzelmesini bekleriz, değil mi? Zaten kışın en ağır şartları yaşıyoruz. En uzun geceyi yaşıyoruz. En düşük sıcaklığı yaşıyoruz. Güneş ışınları olabildiğince eğik açıyla geliyor. Zaten bütün özellikler bizim için olumsuz. 21 Mart ilkbahara gidiyoruz. Yaza yaklaşıyoruz. O zaman biraz daha şartların düzelmesi lazım. O zaman şöyle 21 Mart Aralık'tan 21 Mart'a doğru giderken gündüzlerin uzamaya başladığını, gecelerin kısalmaya başladığını söyleyebiliriz. Güneş ışınlarının geliş açısının yavaş yavaş arttığını söyleyebiliriz. Gölge boyunun giderek kısaldığını söyleyebiliriz. Artık şartlar biraz daha iyileşiyor, biraz daha yumuşuyor. Güney yarımküre için ise bu saydığımız şeylerin tam tersini sayacağız. Neden? Çünkü biz ne dedik? Eksen eğikliğinden dolayı farklı yarımkürelerde zıt özellikler yaşanır. O zaman biz burada kuzey yarımküre için gündüzler uzamaya başladı diyorsak, güney yarımküre için de kısalmaya başladı diyeceğiz. Kuzey yarımküre için güneş ışınlarının geliş açısı artıyor diyorsak, güney yarımküre için azalıyor diyeceğiz. Kuzey yarımküre için gölge boyu kısalıyor diyorsak, güney yarımküre için gölge boyu uzuyor diyeceğiz. 21 Mart tarihi dedik, eşitlik dönemi dedik. Tüm dünyada gece gündüz eşitliği yaşanır. Eksen eğikliğinin özelliği ortadan kalktığı için güneş ışınlarının geliş açısı olsun, sıcaklık olsun, gölge boyu olsun hepsi birbirine eşitlenir dedik. 21 Mart'ı geçtiğimizde 21 Haziran'a doğru ilerlediğimizde 21 Haziran'a artık bakalım, az önceki gibi şöyle ekvator çizgisini biraz uzatalım. Ekvator çizgisini biraz uzattığımızda, bu da biraz yamuk oldu, onu da düzeltelim. Şöyle ekvator çizgisini biraz uzatalım. Öyle uzun bir ekvator çizgisi yaptığımızda bakın bu sefer kuzey yarımkürenin güneşe baktığını, güney yarımkürenin ise güneşin diğer tarafında, güneşe bakmayan kısımda kaldığını görüyoruz. O zaman kuzey yarımkürenin bu tarihte yaz yaşadığını, güney yarımkürenin de kış yaşadığını söyleyebiliriz. Artık kuzey yarımküre için güneş ışınları dik ya da dike yakın gelir. Gündüzleri uzundur, hava sıcaklığı fazladır, gölge boyu kısadır. Bakın her şey artık kuzey yarımküre için olumlu, güney yarımküre için olumsuz iklim şartları var. Hava soğuk, güneş ışınları eğik geliyor, gölge boyu uzun, geceler uzun, gündüzler kısa. Çünkü güneşe bakan taraf kuzey yarımküre yaz yaşarken güneşe bakmayan diğer tarafta kalan kuzey yarımküre ise güney yarımküre ise kış mevsimini yaşıyor. Artık 21 Haziran tarihi kuzey yarımküre için güneş ışınlarını dik aldığı tarihtir. Güney yarımküre için ise güneş ışınlarını eğik aldığı tarihtir. Bakın 21 Aralık'tan başlayan ve 21 Haziran'a kadar devam eden süreçte, bu 6 aylık süreçte şartlar kuzey yarımküre için düzelirken, şartlar daha böyle ılıman hale gelirken güney yarımküre için ise şartların daha böyle olumsuza döndüğünü söyleyebiliriz. 21 Aralık 21 Haziran tarihleri arasında bu 6 aylık süreçte kuzey yarımkürede gündüzler sürekli uzar, geceler sürekli kısalır, güneş ışınlarının geliş açısı sürekli artar, gölge boyu sürekli azalır. Çünkü kıştan yaza doğru gidiyoruz. Dünyanın konumu 21 Aralık tarihinde kuzey yarımküre için kış iken 21 Haziran tarihinde kuzey yarımküre için yazdır. Kıştan yaza doğru giden bir yolculukta tabii ki kuzey yarımküre için şartların iyileşmesini bekleriz. 21 Haziran'dan 21 Aralık'a döndüğümüzde ise artık her şeyin tam tersi olduğunu söyleyebiliriz. Burada artık her şey tam ters özelliklerle ilerleyecek. Çünkü biz eksen eğikliğini anlatırken ne demiştik? Biraz mouse'umda da biraz sıkıntı var. Mouse da iyi çizmiyor. O yüzden şimdi 21 Haziran tarihinden 21 Aralık tarihine doğru giderken Eksen eğikliğini anlatırken ne demiştik? Eksen eğikliği farklı yarımkürelerde farklı özellikler yaşanmasını sağlar demiştik. Hep birbirine zıt özellikler yaşanır. Şimdi burada da birbirine hep zıt özellikler yaşanacağına göre 21 Aralık'tan 21 Haziran'a giderken ne yaşadıysak 21 Haziran'dan 21 Aralık'a doğru giderken de tam tersini yaşayacağız. Artık kuzey yarımküre yazdan kışa gidiyor. Güney yarımküre ise kıştan yaza gidiyor. Yukarıda saydığımız özelliklerin aşağıda tam tersini sayacağız. Kuzey için şartlar daha kötüye giderken güney için şartlar daha iyiye gidecek. O yüzden tekrar bunları tekrar tekrar saymaya gerek yok. Zaten yukarıda 21 Aralık 21 Haziran tarihini açıkladık. Aşağıda da bu olayların tam tersinin yaşandığını söyleyebiliriz. Burada 21 Aralık tarihi Güney Yarımküre için yaz mevsimidir dedik. O zaman 21 Aralık tarihinde Güney Yarımküre'de bulunan Oğlak dönencesine güneş ışınları dik düşer. 21 Mart tarihi ise güneş ışınlarının ekvatora dik düştüğü tarihtir. 21 Haziran tarihi Kuzey Yarımküre için yaz mevsimi dedik. O zaman güneş ışınları 21 Haziran tarihinde Kuzey Yarımküre'de bulunan Yengeç dönencesine dik düşer. 21-23 Eylül tarihi ise güneş ışınlarının ekvatora dik düştüğü tarihtir. Bakın 21 Aralık Oğlak dönencesi, 21 Haziran Kuzey dönencesi ama 21 Mart ve 23 Eylül ise ekvatorun güneş ışınlarını dik aldığı tarihlerdir. Demek ki Yengeç ve Oğlak dönencesine güneş ışınları yılda bir defa dik düşerken ekvatora güneş ışınları yılda iki defa dik düşer. Kutup bölgelerine ise güneş ışınları hiçbir zaman dik düşmez. Mesela Türkiye kutup bölgesinde bulunduğu için, dönencelerle kutup arasında bulunduğu için Türkiye güneş ışınlarını hiçbir zaman dik almaz. Türkiye güneş ışınları hiçbir zaman 90 dereceyle gelmez. 90'a yakın gelir. Sonuçta biz de yaz mevsimi yaşıyoruz. Bizim de yaz mevsimimiz var. Çok da kutuplara yakın değiliz. Yani biraz daha dönenceye yakınız. O yüzden dike yakın alırız güneş ışınlarını ama hiçbir zaman güneş ışınlarını dik almayız. Yani hiçbir zaman 90 dereceyi görmeyiz. Evet, buraları açıkladık zaten. Şimdi sizin en çok karıştırdığınız noktalardan bir tanesi de, yani benim genel olarak öğrencilerde gördüğüm ve çok karıştırdıklarını gördüğüm bir durum var.
Yazın gündüzler kısalır diyoruz. Yani 21 Haziran tarihi Kuzey Yarımküre yaz yaşandığı tarihtir. Ama biz burada gündüzlerin kısalmaya başladığını söylüyoruz. Ve bu bir sizde çelişki oluşturuyor. Yani yazın nasıl gündüzler kısalıyor? Evet, yazın gündüzler kısalır. Niye? Biz zaten 21 Haziran tarihinde ne diyoruz? En uzun gündüzü yaşarız diyoruz. Biz zaten en uzun gündüzü yaşamışız. Daha ne kadar uzayabilir? Uzayamaz. Çünkü 21 Haziran tarihi tamam bizim yaz yaşadığımız tarih ama 21 Haziran'dan 21 Aralık'a doğru giderken de o süreçte biz kışa doğru gidiyoruz. Yaz ayından kış ayına doğru gidiyoruz. 21 Haziran'da zaten en uzun gündüzü yaşamışız. Ondan sonra yavaş yavaş gündüzler kısalır. Ha, gündüzlerin kısalması hala gündüzlerin uzun olduğu gerçeğini değiştirmez. Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül 23'e kadar hala gündüzler gecelerden uzundur. Hala gündüzler daha fazladır ama yavaş yavaş da kısalıyordur. 23 Eylül tarihine geldiğinde kısala kısala 23 Eylül tarihine geldiğinde gece ve gündüzler birbirine eşittir. 23 Eylül tarihini geçtiğimizde tarihler 24 Eylül'ü gösterdiğinde artık geceler gündüzleri geçmiştir. Artık geceler daha uzundur. Yavaş yavaş kış ayına gidiyoruz. Geceler uzamaya devam ediyor. 21 Aralık tarihinde en uzun geceyi yaşıyoruz. Artık kış mevsimi yaşadı. En uzun geceyi yaşadık. Ama 21 Aralık tarihinden sonra böyle 22 Aralık, 23 Aralık derken de yavaş yavaş geceler kısalmaya başlar. Gündüzler uzamaya başlar. Çünkü 21 Aralık tarihinden sonra da yavaş yavaş 21 Haziran'a gidiyoruz. Yaz mevsimine doğru gidiyoruz. O yüzden buradaki önemli noktayı dikkat çekmek istedim. Yazın zaten en uzun gündüzü yaşıyoruz. 21 Haziran. Ondan sonrasında gündüzler yavaşça kısalıyor. 21 Aralık tarihinde kış mevsiminin başlangıcı. Zaten en uzun geceyi yaşıyoruz. Ondan sonra da geceler yavaş yavaş kısalmaya, gündüzler de uzamaya başlıyor. Şimdi buraya kadar mevsimlerle ilgili söylememiz gerekenleri söyledik. Burada ilk ünitenin ikinci konu başlığı mevsimler ve iklimdi. Hava hareketleri ve iklimdi. Birinci ünitenin ikinci konu başlığı.
Hava hareketlerine ilk olarak rüzgarla başlamıştık. İlk olarak rüzgarı açıklamıştık. Sonra da diğer hava olaylarını, daha doğrusu yağış türleri, yağmur, kar, dolu, kırağı gibi yağış türlerini açıklamıştık. Yine ilk olarak rüzgarı açıklayarak başlayalım. Rüzgar kısacası yatay yönlü hava hareketidir. Yani hava moleküllerinin yatay yönde hareket etmesidir. A noktasından B noktasına doğru yatay yönde hava moleküllerinin hareket etmesini rüzgar olarak tanımlıyoruz. Rüzgar hava basıncının yüksek olduğu yerden alçak olduğu yere doğru hareket eder. Diğer bir deyişle soğuk bölgeden sıcak bölgeye doğru da hareket ettiğini söyleyebiliriz. Soğuk bölge yüksek basınç alanını oluştururken sıcak bölge alçak basınç alanını oluşturur. O yüzden soğuk bölgeden sıcak bölgeye doğru yatay yönlü hava moleküllerinin hareket etmesini rüzgar olarak tanımlıyoruz. Rüzgarın birçok türü var. Rüzgarın şiddetine göre isim aldığını söyleyebiliriz. Esinti, meltem, kasırga, fırtına gibi rüzgar türlerine rastlayabiliyoruz. İki nokta arasındaki basınç farkı ne kadar fazlaysa, yani diğer bir deyişle sıcaklık farkı ne kadar fazlaysa rüzgar o kadar şiddetli eser. Rüzgarın şiddetine ve nereden nereye estiğine göre de isim aldığını söyleyebiliriz. Rüzgardan sonra yağış türlerini açıklamıştık. Yağmurla başlayalım yağış türlerini açıklamaya. Yağmur atmosferdeki, yani gökyüzündeki atmosfer seviyesindeki su buharının ısı kaybederek sıvı hale geçmesidir. Aslında yağış türlerinde ortaktır. Yağışların tamamı havadaki nemin, yani su buharının ısı kaybedip hal değiştirmesiyle oluşur. Burada da yağmur su buharının ısı kaybedip sıvı hale geçmesiyle oluşur. Burada yağmurda dikkat edeceğimiz iki konu. Birincisi atmosfer seviyesinde, bulut seviyesinde gerçekleştiği. İkincisi ise su buharının ısı kaybederek sıvı hale geçti. Su damlacıkları oluşturdu. Diğer bir yağış türümüz ise kardı. Kar ise 0 derecenin altında, yine atmosferde bulut seviyesinde su buharının ısı kaybederek aniden buz kristalleri oluşturması durumudur. Burada da kar için dikkat edeceğimiz nokta atmosfer seviyesinde gerçekleştiği ve su buharının donarak buz kristalleri oluşturduğu.
Üçüncü yağış türümüz dolu. Dolu da karın oluşmasına benziyor. Şartlar itibariyle kara benziyor. Çünkü dolunun da oluşabilmesi için hava sıcaklığının 0 santigrat derecede olması lazım. Atmosfer seviyesindeki su buharı ani ısı kaybederek buz tanecikleri oluşturmasına dolu ismini veriyoruz. Burada karla dolu arasındaki fark ne? Karda buz kristalleri oluşurken doluda ise buz kütleleri oluşuyor. Diğer bir yağış türümüz çiğ. Çiğ ise yağmurun aksine yeryüzüne yakın bölgede oluşur. Yeryüzüne yakın bölgede su buharının ani ısı kaybıyla su damlacıklarına dönüşmesine çiğ adını veriyoruz. Çiğ daha çok yeryüzüne yakın ve soğuk, sıcaklığı düşük cisimler üzerinde oluşan su damlacıklarıdır. Yani soğuk bir betonun üzerinde, bir demirin üzerinde, belki bir ağaç yaprağı üzerinde oluşan su damlacıklarına çiğ adını veriyoruz. Kırağı da kara benzer ama kardan farkı ne? Kar atmosfer düzeyinde, bulut seviyesinde oluşurken kırağı ise yine çiğ gibi yeryüzüne yakın bölgelerde oluşur. Yine 0 santigrat derecenin altında su buharının aniden ısı kaybederek yeryüzüne yakın cisimlerin üzerinde buz kristalleri oluşturması durumudur. Yine böyle yaprağın üzerinde, bir taşın üzerinde, herhangi bir cismin üzerinde buz kristalleri görüyorsak bu buz kristalleri aslında kırağıdır. Biz aslında kırağıyı görmüşüzdür. Son olarak hava olayı sis. Sis ise böyle yeryüzüne yakın bölgelerde ılık havanın soğuk havayla çarpışması sonucu yine su buharının sıvı hale geçmesi, yoğuşması durumudur. Tekrar ediyorum. Yukarıdaki ılık havayla aşağıdaki soğuk havanın çarpışması sonucu nemin, yani su buharının sıvı hale geçmesi. Yani su buharının yoğuşması durumudur. Burada önemli olan siste dikkat edeceğimiz nokta ne? Yukarıdaki ılık havayla aşağıdaki soğuk havanın çarpışması durumunda gerçekleşen hava olayıdır. Bugün buraya kadar gelelim. Hava olaylarına kadar gelelim. Ben bu hafta içi 3-4 ders koyacağım bitene kadar. İlk iki ünitenin tamamını böyle tekrar etmiş olacağız. Yarın yine matematik dersinden sonra yine devam edeceğiz. Buraya kadar çok da zamanımız kalmadı. Soracağınız bir şey var mı diyeceğim ama çok da zamanımız kalmadı. Ders birazdan biter ama sizin yine de o arada sormak istediğiniz bir şey varsa çok hızlıca alabilirim. Genel olarak anlaşıldı mı? Bir sıkıntı var mı?
Hocam güzel anlattınız.
Hocam ders bitti mi?
Evet, bugünlük bu kadar yeter. Çünkü ben dediğim gibi bu hafta içi bu cumaya kadar ilk iki üniteyi size bitireceğim zaten. Tamamını özetleyeceğim. Tamam mı? Ondan yana sıkıntı yok. Hepsini üst üste